Evet arkadaşlar, bugün PES'te ZTK maç, yani Galatasaray Konyaspor maçını Old Trafford'da simüle edeceğiz. Şimdi neler yapacağım onu da göstereceğim. Evet, giriyoruz. Yani bu 7. Maç kaçtı?
Eğer böyle bir toplantı, böyle bir konuşma yapılmasaydı Erdoğan keşke olsa da ben de onlarla kavga etsem derdi diye düşünüyorum. Ne dersin?
Arkadaşlar bu arada Roblox'ta çekebilirim belki. Bu hafta sonu Roblox çekmeyi düşünüyorum. Ama yapalım. Santrafor kısalttık. Kaptanı değiştiririz. Hayır. Geldi. Şimdi biz şuraya bakalım.
And did I hear you say we're made for each other?
Acaba İngiliz.
Breakfast in bed, the sense of forever.
Yok arkadaşlar, ben bunları indireceğim tabii ki de.
You're Roma than Paris, you're pretty too. I must be dreaming, baby.
Paketler var mı ona bakalım.
How did I find you?
Manchester United.
Hey, I know you're a golden child, you're a million miles better.
İçeriye bakalım.
Hey, I'm sure I'm in love with you, and nothing feels better.
Bak biraz takım biraz güçsüz. Ama arkadaşlar iyidir.
Lately, I've been manifesting that I'm king, you're queen.
Şimdi teknik direktöre bakalım, iyi.
Never in my wildest dreams
Yıldız futbolcular.
would you be like it's meant to be.
Kontrolü falan. Bunu alacağım. Şimdi kaç kişi veriyor bize?
Never in my wildest dreams would you be all mine, like it's meant to be.
11 kişi arkadaşlar. Bir de Manchester United'ı satın alırsam
We should live in Hollywood, talking late night snacking.
Onana veriyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar maça geçelim. Daha videoyu anlatmak için şey yapıyor mu? Arkadaşlar. Şimdi koyacak koyamıyorum bilmiyorum. Ama bence en iyisi Eski Tek vardır. Bu ne alaka? Şimdi kimin gösterelim? Galatasaray. Şimdi Konyaspor. Arkadaşlar burada yedeklerle başlayacağım. Hadi arkadaşlar bu olsun. Hadi sıfırlı. Tamam arkadaşlar. Yedeklerimi sokacağım. Stoper. Sadece Abdülkerim alacağım. Şimdi göbek orta saha olarak Abdülhasan yedek. Şimdi bir de bunu koyalım. Ahmet Kutucu'yu koyalım. Alvaro Morata'yı koyalım. Bunun yerine. Şimdi Ahmet Kutucu'yu koyalım. Şimdi orta saha lazım bize. Defansif orta saha. Efe Akman bunu sokalım. Sağ kanat olacak. Şimdi kimi sokalım? Sol kanat. Şimdi burada filtre de yapamıyoruz. Bildiğime göre. Şimdi geçeceğiz maçı. Sağ ayak, sağ ayak doğru. Böyle. Şimdi dizilişi değişti. 4-1, 4-1 yok. Bence arkadaşlar böyle de kötü oldu. Kaleye Günay sokalım. Kaleye Günay. Günay geç kaleye. Şimdi bak sen gel. Sen de gel. Şimdi kimi sokalım bize? <coughs> Bitti mi bitmedi. Bir tane daha da birisi ekleyelim. Bir de Mişi ekleyelim. Tamam. 4, 2, 4. Sonra Murat. Şimdi ben maça geçelim arkadaşlar.
İşleri ciddi anlamda zorlaştıracağı ortada olan koşullarda ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor. Maç hakkında çok şey konuşuldu ama kar yağışına değinen olmamıştı.
Ahmet Kutucu. Fatma. Farhan.
Müsabakanın iptal edilebileceğine dair iddialar duymuştuk.
Alvaro Morata. Bu arada arkadaşlar tamamen yedek bunlar.
Ama neyse ki doğru çıkmadı. Saha güzelce temizlendi.
Düşünsenize tam bir yedeklerle bir kadro kurmuş.
Bu koşullarda rekabetin ayrı bir boyut kazanacağı apaçık.
Da işte
Hepimiz yerlerimizi aldık. Başlangıç düdüğünü bekliyoruz. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Büyük şans!
golü yedik.
Gol! Konyaspor!
Golü yedik arkadaş.
Açık daveti keyifle kabul ettiler.
0
Hareketleri ve son dokunuşu benzersiz. Çok klas bir oyuncu.
Harika bir başlangıç.
Dur arkadaşlar.
Şimdilik her şey yolunda.
Ben oynanış ayarlarımı değiştiriyorum. Böyle arkadaşlar baskı tarzı dedim ya işte. Yani ilk golü yedik ondan sonra.
Yusuf Erdoğan. Kıran kırana enfes bir mücadele. Ve orta güzel sıçradı. Arkası gelecek mi? Çok güzel bir gol.
Yine gol arkadaşlar. 13.
Bir tane daha.
dakikada.
Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Arkadaşlar ben
Şaşırmaya hiç gerek yok. Oradaki amacı belliydi.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep. Aklında kaldı herhalde.
Konyaspor cevapsız kalan 2 gol attı. 2-0.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi.
Vuruyor. Ve gol!
Evet alacağız arkadaşlar. 2-1. Ben bunu 4-2 yaparım.
Kaleciye de insaf. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
Ben 4-2 yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar.
Galatasaray maça dönmek için büyük bir adım attı.
Evet.
Aceleci davranmamaları ve disiplinlerini korumaları önemliydi. Bu oyun planı ekibe beraberlik golünü getirebilir.
Alvaro. Morata.
Icardi. Müdahale hiç gecikmedi.
Alvaro. Morata. Yok.
Aleksic ve müdahale geldi.
Moro Icardi.
Henüz ilk devrenin ortalarındayız. Kazananı tahmin etmesi güç bir mücadele izliyoruz.
Şimdi arkadaşlar bir de Z2.
Kaan Ayhan.
Ama Florence.
Top sürmeye devam ediyor. Güzel ilerledi. Aleksic.
Faul.
Ah, büyük hata.
Penaltı.
Penaltı. Galatasaray rakibine fırsatı altın tepside sunuyor.
Hadi, hadi Günay, hadi Günay. Kaleciyi değiştireceğim. Kaleciyi değiştireceğim.
Substitution for Galatasaray, number 19. Coming on to replace him is number 1.
Nasıl?
Çok rahat golü hanelerine ekliyorlar.
Arkadaşlar 3-1. Bilmiyorum bana 5-3 yapacağım.
Gözünü bile kırpmadan attı.
Evet Gökhan, çok net. Baktı, vurdu.
Konyaspor farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Şimdi işler değişti.
Ve şut! Kusursuz bir gol!
Topu ayağının altına alıp ilk doğru adımı attığında şutun aşağıdan geleceğini tahmin etmiştim.
Şimdi arkadaşlar yorumlar yorumlarınızı
Doğru çıktı.
sarı kart yedi.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Bence takım geri dönüşün kokusunu aldı. Tribünler de öyle. Tam gaz devam etmeleri lazım.
Abicim harbiden nereye atıyorsun?
Kale vuruşu kullanılacak.
Ağzımı açtıracaktı.
İleriye oynamak istiyor.
Harbiden abi ne hayat. Efe haklılar. Böyle hani.
There will be 3 minutes added time.
Bırak onu kanka.
İyi okudu.
Bırak.
Tam da bunu bekliyordu. İyi okudu. Etkili bir hamle.
Ve bitti 3-2.
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu.
Ama arkadaşlar bu arada geri geleceğiz bu maç.
İki taraf da oyunun hiçbir anında geri adım atmadı ve bizlere soluk soluğa bir mücadele izletti.
Merak etmeyin, bu maç geri gelecek. 4-3 yapacağım bu maç.
Yeniden bir aradayız.
Galatasaray için henüz paniğe kapılacak bir durum olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
İlerlemenin yolunu buldu. Büyük şans. İyi denedi.
Evet arkadaşlar iş yapmadım.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Kaleciden başarısız bir atış. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. İleri doğru. Karşı atak başladı. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Rakip
Kaleyi deniyor. Kaleciden
Abdülkerim Bardakçı kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Şimdi arkadaşlar kornerden gol. 0-5.
ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Abi. Galatasaray neden bitmiş? Alvaro.
Şahane son vuruş. Göz korkutan bir deneme.
Gözlerinden her şey anlaşılıyor.
Topu kapıyor.
The attendance for this match was 71,898.
Kardeş. Ahmet.
Değerli fırsat. Sanırım offside. Evet, offside.
Artık böyle oynanması gerekiyor.
Nasıl olsaydı arkadaşlar ya. Gol atacak temiz.
Tartışmaya kapalı.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi?
Dalgalar ne kadar arkadaş. Maç 3-3 yapacağım.
Göreceğiz bakalım.
Galatasaray için durum pek iç açıcı durmuyor. Hem maçta hem de topa sahip olma oranında gerideler.
Hızla ilerliyor. Şut çekiyor. Ve top boşta kalıyor. Çizgiyi geçti mi? Evet, kendi kalesine attı.
Harbiden arkadaşlar.
Eminim ki istediği bu değildi.
Adam kendi kalesine gol attı.
Bir oyuncu için oldukça üzücü bir an bu.
Galatasaray şanslı gününde. Gerçi skor tabelası şans dinlemiyor. Icardi yakında güzel vurdu. Ve top uzaklarda.
Arkadaşlar bir 3 dakika oyun. Hala bir dakika oldu. Biraz bir dakikada. Şimdi tutuyorum arkadaşlar. Bizim Emir
Taç. Efe Akman. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse.
Teknik direktörün yapması gereken bir seçim var.
Icardi.
Takımın oynadığı oyundan memnun mu yoksa bir şeyleri değiştirmek mi istiyor?
Şut şansı.
Bilin bakalım kim?
Gol!
Mauro Icardi.
Galatasaray'ın golü.
Arkadaşlar 3-1'den 4-3 yaptım.
Başardılar. Geldi gelmekte olan mükafatlarını alıyorlar.
5-3 yapacağım.
Kalecinin durumu biraz üzücü.
İnanın güzel.
Bana sorarsan görmesine engel olundu. Yine de başarının hakkını vermek lazım.
Ahmet Kutucu maçın adamı.
Zor bir hedefe inanılmaz bir gol.
Galatasaray artık önde.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Deniyor. İki mükemmel hareket. Müthiş şut, müthiş kurtarış.
Arkadaşlar bu arada ZTK maçı.
Substitutions taking place.
Kullanacakları ikinci korner bu. Konyaspor için güzel bir karşı atak şansı. İlerliyor ve enfes bir müdahale.
Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor. Herkes çok ciddi.
There will be 5 minutes added time.
Kontratak fırsatı ve müdahale geliyor. Aleksic, Oğulcan Ülgün ve müdahale geldi. Karşı atak gelir mi? Güzel bir pas geldi. Büyük fırsat. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı.
Kazanan arkadaşlar biziz.
Yaşadıkları talihsizliğe mükemmel bir karşılık verdiler. İnanılmaz bir maçtı. Takım oldukça kenetlenmiş görünüyor.
Alvaro Morata biziz.
Gerçekten çok güzel oynadılar. Icardi maçın adamı ödülünü alıyor.
Just a quick reminder today, please refrain from
Hak etmediğini
Arkadaşlar Alvaro Morata
parking
söylemek zor olur.
değil mi?
outside this stadium.
Müjdat, geriye dönüp bakarsan...
Thank you very much.
Arkadaşlar bugünlük videomuz buraya kadar da kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.